Hakim Bey, ben çocukların velayetinin annelerinde kalmasını istiyorum.
Kimsem yok ardımda, neler umdum ben.
Sevdaya hürmeti unuttuk ki.
Yüzümü nereye çevirsem hep bir kış, hep bir kar, hep bir fırtına. Ne vakit ses çıkaracak olsam hepimiz çığ altında kalıyoruz.
Oğlan burada kalsa anası da gitmez.
Yüz kere bin kere yağmur gibi.
Çocuklarım beni istemedi.
Hiç mi sevmediler beni? Hiç mi sevmediler beni?
Gitme. Atarım ben. Ama şimdi belki, belki güneş doğacaktır yeniden.
Benim Adım Melek, Çarşamba günü T R T bir'de.